Hmm. Don Aldo'yu görmek için sabırsızlanıyorum. Onun bir efsane olduğunu duydum.
Bence kulüp Palmentieri her zaman altyapılarından çıkacak bir sonraki Edwin'i bulmaya çalışıyorlar.
Edwin mi? Edwin kim?
Sen hatırlamayacak kadar gençsin. O dünyanın en iyi futbolcularından biriydi. Ve sonra bir gün ortadan kayboldu.
Ortadan kayboldu da ne demek?
Bu olay olduğunda çocuktum. Süper Lig'in finaliydi. Kulüp Palmentieri üç sıfır gerideydi. Ama Edwin üst üste üç gol atarak skoru üç üçe getirdi. Ve maç penaltı atışlarına kaldı. Azul sorunsuz bir şekilde beş penaltıyı da attı. Durum kötüydü. Edwin'in Palme'nin umutlarını sürdürmesi için penaltıyı atması gerekiyordu.
Edwin'in üzerinde çok baskı var.
Ama kaçırdı.
Ya.
Bazıları baskıya dayanamadığını söyledi. Maç boyunca attığı üç gol yeterli olmamıştı. Sonra sonsuza dek kayboldu. Kahramanlıktan hiçliğe.
Don Aldo süper golcüleri Palmentri'nin taktiğiyle yeneceklerini söyledi. Bu ne demek peki? Anlayamadım.
Aa, bu her maçta kullandıkları bir taktik. Bir kedi gibi hızlı, hassas ve yumuşak hareket ediyorlar. Yani benim kızlarla olduğum gibi. <laughs> Anlarsınız ya.
Ama Don onun sahadaki en iyi oyuncu olduğunu söylüyor.
<laughs> Bunun hakkında söyleyecek bir şeyimiz olabilir.
Tamam çocuklar, ilk palme mücadeleniz için hazırlanın.
Hayır anne, dolaptaki tatlıyı ben yemedim. Ne?
Küçük bir dostluk gösteri maçı. Sahilde.
Vay canına. Şu kalabalığa da bir bak.
Süper golcüler onları neyin beklediğini bilmiyor.
Bir sonraki Edwin olduğunu düşünüyorsun değil mi? Hayır, değilsin.
Beni sakın o ezikle kıyaslama. Takımını ve taraftarlarını yüzüstü bıraktı. Her zaman son maçın kadar iyisindir. Bu maçı kaybedeceğinizi sakın unutmayın.
Boş ver adamım. Enerjini maça sakla.
Bugün ilginç bir dostluk maçı var. Süper golcüler meşhur Palme'ye karşı kumda mücadele edecek.
Golcüler buraya uyum sağlayabilecek mi?
Sokaklar kumla buluşuyor.
Hadi sahaya dönelim.
Golcüler maça başlıyor.
Havalı Joe topu kontrol etti.
<clears throat> Önümden çekil.
Topu kumda kontrol edemiyor.
Karşı atak başladı.
Süper golcüler dikkatli olmalı.
Palme çok akıcı ve sert oynuyor.
Kusursuzlar.
Süper golcüler oyundan düştü.
Kum yiyorlar gibi görünüyorlar. Acaba çim yemeyi de seviyorlar mı?
Cambaz Kaplan müdahale edecek vakti bulamıyor.
Bugün en azından bir tane uyanık süper golcü var.
Palme'nin oyun tarzına ayak uyduramadıkları oldukça açık. Koca Bo oyunu başlatıyor.
Kumda dans etmek zor dansçı Rasta.
Oho! Şu eski numaraya baksana Shakes.
Daha bitmedi çocuklar.
Maçı kurtaramazsın ama yüzünü kurtarabilirsin.
Gerçek maçta görüşürüz Shakes. <laughs>
Ah, daha önce hiç böyle bir tarz görmemiştim. Gerçek maçta onları nasıl yeneceğiz?
Maça hazırlanmak için üç günümüz var.
Palmentri'ye karşı sadece üç gün içinde nasıl hazırlanacağız söyler misiniz?
Evet, bu oyun tarzına karşı nasıl hazırlanacağız gerçekten?
Bir çaresini bulacağız. Rio'daki en iyi antrenman tesisini ayarladım. Orada başlayacağız. Bu sırada bu gece serbestsiniz.
Shakes!
Ha?
Eğlenmiyor musun?
Palme ile nasıl mücadele edeceğimizi düşünüyorum. Ne zaman bir şey denesek çok hızlı karşılık veriyorlar. İnanılır gibi değil.
Bunu bu kadar kafana takma. Hadi eğlenelim dostum.
Hey! Dur!
Yardımıma ihtiyacın var.
Yardımına mı?
Benim de seninkine.
Ne için?
Benimle gel, sana göstereceğim.
Nereye gidiyoruz?
Neredeyse geldik.
Merhaba baba. Geldim.
Penaltıyı kaçırıyor, penaltıyı kaçırıyor. Penaltıyı kaçırıyor. Penaltıyı kaçırıyor.
Ah, merhaba prensesim.
Edwin.
Benim adım Louisa. Ve bu da benim babam, Edwin. Baba, bu Shakes. Süper golcülerden. Yardımına ihtiyaçları var.
Asla olmaz. Yapamam.
Futbol dünyası sizi özlüyor. Siz buna inanmasanız da.
Zamanını boşa harcıyorsun. Gitmelisin.
Ama baba, hayatının sonuna kadar burada oturup o penaltıyı tekrar tekrar izleyemezsin.
Ben üzgünüm.
Palmentieri maçı için yardımına ihtiyacımız var. Orada senin bilgilerine ihtiyacı olan on bir kişi bulunuyor. Hepimiz çalışmaya hazırız. Lütfen bize yardım edin.
Bekle. İki şartla.
Yapacak mısın?
Bir, tam kararlılık istiyorum.
Tamam. İkinci şart ne?
Kaybederseniz süper golcülere yardım ettiğimi kimse bilmeyecek. Git ve takımına hazırlanmasını söyle. Ve hayatlarının en zor antrenmanına hazırlansınlar.
Vay canına. Şuraya bir bak. Çok yeni.
<laughs> Neredeyse şey kadar etkileyici.
Günaydın Strikers. Umarım gece iyi uyumuşsunuzdur.
Bizi çok güzel bir yere getirmişsin koç.
Güzel değil mi?
Evet. Harika. Öyle.
Beğenmenize sevindim. Ama burada antrenman yapmayacağız.
Ha? Nasıl?
Nerede yapacağız koç?
Amazon ormanında yapacağız.
Edwin?
Evet.
Harika.
Harika.
Vay be.
Sizi bilmiyorum ama ben ağırlıklarımı özlüyorum.
Aa, biz ne yapıyoruz? Burada öğrenilecek hiçbir şey yok.
Burası maça hazırlanmamız için en iyi yerlerden biri. Palme'nin tarzı hayatta kalmaya ve içgüdülere dayanır. Ve ben oynarken süslü makineler yoktu. Burada sizin bile farkında olmadığınız yeteneklerinizi test edeceğiz. Burada Palme'yi yenmek için ihtiyacınız olan yetenekleri geliştireceğiz. Biz zamanında buraya şu üç yeteneği geliştirmek için gelirdik. Hız, kıvraklık ve denge.
Tamam çocuklar, sıraya girin ve dinleyin.
Hayır, olamaz. Yine mi kum?
<laughs> Bu sıradan bir kum değil ama. Bu bataklık kumu.
Ha?
Hızınızı arttırmak için topu diğer tarafa kadar süreceksiniz.
O ciddi mi?
Shakes, önce sen.
Ben mi?
<laughs> Evet, sanırım ciddi kardeşim.
He, güzel.
Bence bunu fazla hafife alıyorsun. İkincisi kıvraklık. Bu doğal patika sizi ormanın içinden ve nehrin kenarından geçirecek. Bir noktadan diğerine sadece yolunuz üzerindeki kayaları ve kütükleri kullanarak gideceksiniz.
Ha? Aa!
<laughs> Ah.
Sen El Matador. Bir sonraki antrenmana sen başlayacaksın.
E, e, ben mi? E, e.
Bu yüzen kütüğün üzerinde topu dengede tutup kontrol etmen gerekiyor.
E, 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 hey, yaptım. <laughs> Evet, yaptım. Ha, yaptım. <laughs> Oh, oh, ah! <laughs> Hey, gözünüzü kapatırsanız ormanda değil de daha çok tatil cennetindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Uh, sanki ayağınızın altından yaratıklar geçmiyormuş gibi.
<laughs> Burası Amazon beyler. Burada en iyiler hayatta kalır. Daha yüksek, daha sert, daha hızlı, daha uzun. <laughs> Hepiniz çok iyiydiniz. Sizinle gurur duyuyorum. Kolay bir antrenman değildi.
Ee, e, oh. Ha? Hı?
O ne için?
Üstü kalsın. Merhaba, nasılsın?
Kimi kandırıyorsun? Kılık değiştirmene gerek yok. Bu maçı kazanacağız.
Ama maçı henüz kazanmadınız. Ayrıca Louisa ile ben de sizinle beraber stadyuma geleceğiz.
Süper Lig maç günü. Seyirciler stadyumu tıka basa doldurmuş.
Yine efsanevi bir lig mücadelesi izleyeceğiz.
<laughs> Hadi ama. Süper golcülerin Palme'ye karşı hiçbir şansı yok.
Donaldo çok tatlı.
Hayır, bence en tatlısı Shakes.
Palme korkusuyla süper golcülerin çoktan evine gittiğini düşünmüştüm.
Edwin olmadığını kanıtlama fırsatını hiç kaçırır mıyım? Asla.
Tam olarak neyi kastediyorsun?
Son karşılaşmamızdan beri çok çalıştık diyelim.
Korkarım ki bugün tadına bakabileceğin kum yok.
Söyle, kimin kazanmasını istiyorsun? Baba?
En iyi takımın.
Herkesin aklında tek bir soru var. Süper golcüler Palme'yi yenebilmek için bir yol bulabildi mi acaba?
Umarız sahildeki dostluk maçının tekrarını bugün seyretmeyiz.
Evet, dostluk maçı gibi olacağına eminim.
Aa, bu maç için gizli olarak hazırlandıkları dedikodularına rağmen süper golcüler her zamanki oyunlarını oynamaya devam ediyor.
Güzel.
Şu ana kadar etkililer.
İyi değil.
Ama ne zamana kadar?
Güzel pas.
Top doğrudan Shakes'in ayağına geliyor.
Ah.
Palme'den etkili atak.
Şu ana kadar Palme'nin hızına ayak uyduramadılar.
Ah.
Yüksek top taktiği bugün pek de işlerine yaramayacak gibi.
Baraj Palme atağını durdurmakta yetersiz kalıyor gibi.
Bu kadar yeter.
Dansçı Rasta koşuyor.
Eğer sahildeki maçtan beri bir şey öğrendiysen Rasta, bunu kullanmanın vakti.
Süper golcüler için tehlike.
Defans.
Oh.
Hayır.
Gol Palme! Donaldo kolayca topu ağlara gönderdi.
Edwin'la olan anlaşmayı hatırlayın. Hadi, kesin kararlılık. Bunu futbol tarihinin en iyi futbolcularından birinin sayesinde öğrendik. Ormandaki hareketleri düşünün. Onları süper golcüler tarzımızla birleştirelim. Kalbimizle.
Süper golcüler! Bakalım kaptanın ikinci çabası ilkinden başarılı olacak mı?
Havalı Joe kesinlikle daha da hızlanmış.
Havalı Joe'dan cambaz kaplanı.
Oo! Kaplan topu öyle bir sürüyor ki Palmeli oyuncular bir bir dökülüyor.
Bu arada Havalı Joe ceza sahasına girdi.
Shakes kontrol ediyor. Sağ vuruyor. Hayır, Shakes topu sol köşeden ağlarla buluşturdu. Gol! <laughs> Gol!
Süper golcülerden harika bir gol.
<laughs> Sanki başka bir takımı izliyoruz sayın seyirciler.
Gerçekten kaybedersek tekrar gidip koltuğuna mı oturacak yani?
Kaybedeceğimizi kim söyledi?
Beyler, sizi bir daha görememek çok üzücü olurdu. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye hoşça kalın demeye geldim. Hepiniz çok güzel oynuyorsunuz ve çalıştıklarımın en iyisisiniz. Sizinle vakit geçirmek güzeldi. Teşekkür ederim. Bana inandığınız için. Sizinle gurur duyuyorum. Kazansanız da kaybetseniz de.
Bu bir veda mı?
Edwin, üç deyince. Bir, iki, üç. Edwin!
üç puanla golcüler yuvasına geri döneceğiz.
<laughs> Sanmıyorum. Dünyaya neden Edwin'dan daha iyi olduğumu göstereceğim.
Genç golcüler aralarında bir şey konuştu.
Ne konuştuklarını öğrenmek için neler vermezdim.
Şu ana kadar etkili oynayan taraf Palme.
Süper golcülerin hakkını yememek lazım. Durmak bilmiyorlar. Don Aldo son noktayı koymak istiyor. Hmm, içimden bir ses süper golcülerin ritmini bulduğunu söylüyor.
El Matador!
Oh! Gol zamanı. Eh.
Ne zaman hazır hissedersen El Matador.
Evet, zaman daralıyor.
O çok güçlü.
İşte böyle.
Şimdi soru şu. Palme süper golcüler atağını durdurabilecek mi?
İşler tersine döndü. Havalı Joe ilerliyor ve Shakes şu an kendine alan açmaya çalışıyor.
Batan kum. Havalı Joe'nun ortasına hazır olmalıyım. Bu senin için Edwin.
Vay canına.
Ha?
Oh.
Golcülerin genç yeteneğinden inanılmaz bir gol. Mac.
Ben... <laughs> Golcüler kazandı. Puan golcüler yuvasına gidiyor.
Hoho, evet bebeğim. Shakes. Bu senin zaferin. Edwin'ı bulup takıma ve kendine yardım etmesine ikna eden sendin. Tebrik ederim kardeşim.
Woo! Süper golcüler, evet!
Hey bu, bu Edwin. Hey Edwin geri dönmüş. Siz Edwin mısınız? Siz Edwin'siniz.
Görüyor musun baba? Kimse kaçırdığın penaltıyı hatırlamıyor bile.
Bir dahaki sefere o üç puanı geri alacağım.
Hey Donnie! Bu konuda sana yardımcı olacak birini tanıyorum. Efsane olmak bir ömür sürüyor kardeşim. Ah, şimdi gitmeliyim. Edwin denen adamla kutlama yapacağım. Ah, belki ismini duymuşsundur. <laughs> Rasta, şuna baksana. Edwin saklanmaktan süper golcülere yardıma.
Bence biz de ona yardım ettik. İyi yaptın. Gerçekten.